<laughs> Tamam, bunu koy yeter zaten, başka bir şey gerek yok. Milyon izleniyoruz. Bunları koy işte abi, bunlar. Milyon izleniriz. Mehmet de bir şey oyun bozanı yani. Evet, ne yapıyoruz? Başlıyoruz mu?
RE/MAX Happy'de bugün tüm danışman arkadaşlarımız, brokerımız Kadir Tolga Soylu'yu tek kelimeyle anlatıyor. Brokerımız da kim olduğunu tanıyacak.
Karizma.
Mehmet Bey.
İşine hakim.
İlkin Bey.
Hırslı.
Buğra Bey.
Yürüyen karizma.
Azra Hanım.
Çalışkan.
Hakan Ünlü.
Her daim çözüm odaklı.
Filiz Önel.
Arsalara fısıldayan adam.
Hakan Demir.
Dinamik.
Burcu Albay Çakı. İsa Bey. Özlem Hanım.
Para sesi.
Hüseyin Kur'an.
Çılgın.
Şafak Bey.
Güler yüzlü.
Bu kimdi ya? İlkim Hanım olabilir. Müşteri.